Dayı ya, sana video fikri buldum.
Konusu ne?
24 saat terasta kalmaya ne dersin?
Ya Samet ya, balkon soğuk. Yağmur yağıyor dışarıda, ben orada yaşayamam ya.
Vallahi ben yaşarım baba.
Yaşayamazsın.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni.
Aman aman nereye geldik ya? Bu Sude balkona geldik, ben kabul etmiyorum ya. Bana ne ya, ben çıkıyorum ya.
Hayır çıkamazsın. Sonunda ödül var.
Çıkarım ya. Hayır ben de istemedim balkonu.
Geldiysek yaşayacağız.
Ya hava soğuk.
Hayır.
Ben yaşayamam.
Ben yaşarım.
Ne istiyorsun?
Sonunda 100 TL ödül var.
Tamam 100 TL'ne var mısın?
Evet varım.
Hadi bakalım balkonda kim duracak?
Tamam.
Sen çıkacaksın dışarı.
Hayır sen çık.
Hadi bakalım. Görüşürüz bakalım. Madem sen istedin. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle 24 saat boyunca balkonda kalma, yaşama savaşı vereceğiz. Hava dışarısı çok soğuk arkadaşlar. Gelin şu an teras kattayız. Balkonun teras katındayız arkadaşlar. İşte burası İstanbul Çekmeköy arkadaşlar. Dışarı bakın, dışarı soğuk, üşüyoruz. Bakalım burada ne yapacağız? Size balkonu tanıtayım arkadaşlar. Balkonda koltuğumuz var. Annem buraya
Ne alaka ya?
bunları ekmiş. Soğan ekmiş, çiçek ekmiş. Şimdi bakalım nasıl yaşayacağız? Sude ile burada yaşayacağız. Ne oldu Sude Hanım, üşüdünüz?
Tabii üşüdük. Buz gibi hava.
Ben sana dedim yaşanmaz diye ama bu saatten sonra çıkamazsın. Sonuna kadar savaşacağız. O zaman bir mont lazım bize. Dış ses, montun var mı?
Var ama o kadar kolay değil. Önce sorduğum soruları bilmeniz lazım.
Ne lazım? Soru lazım.
Evet.
Tamam arkadaşlar. Soruyu bilen montu kazanır. Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam hadi. Haydi bakalım.
Arkadaşlar ilk sorumuz geliyor. Bilen montun sahibi olur. Şimdi, eski zamanlarda kuşu nasıl vururlardı?
Sapan.
Doğru. Sudenaz bildi. Ödülümüz geliyor.
Benden hızlı vurdu ya. Benden hızlı vurdu ya. Gitti mont ya. Donacağım ya.
Ödülümüz geliyor arkadaşlar.
Ya ben bahsettim önce.
Yo ben bastım.
Tamam. Gitti ya.
Ama ilk önce ben söyledim bastıysan da.
Göreceğiz şimdi bakalım. Bir dahaki ödülü ben kazanacağım. Haydi arkadaşlar. Haydi.
Ödülünüz geldi Sude Hanım. Montunuz.
Lan! Lan haksızlık.
Özcan Bey, Özcan Bey. Kavga yapmayın, kaybettiniz işte.
Yapıştır gelsin.
Abi benim bir şey bulmam lazım. Mont bulmam lazım. Donuyorum. Bunları almak var mı? Buna sarılmak var mı?
Hayır yok.
Yok mu?
Kaybettiniz.
Su.
O diğer yarışmamızın ödülü.
Soğan mı yesem ne yapsam ya? Donuyorum Sude.
Ben buna daha çok donuyorum baba, alsana giy.
Nasıl? Hayır hayır hayır.
Baba ben bunda daha çok donuyorum.
Giy giy giy. Hayır olmaz. Giy giy. Evet gelsin arkadaşlar. Şimdi ne istiyorsun? O zaman Nesquik yarışmasına var mısın? Canım Nesquik istedi ya. Var mısın Nesquik yarışmasına?
Tamam.
Tamam. Kazanan Nesquik'in sahibi olur arkadaşlar. Hadi bakalım sor gelsin.
Diğer kelimemiz. Sınıfta oy birliğiyle
Başkan! Başkan oyu.
ne başkanı?
Sınıf başkanı.
Lan!
Sınıf başkanı. Ama ilk önce Sude bilmişti.
Ama başkan dedim ben. Evet ben başkan dedim.
İlk önce Sude bildiği için arkadaşlar gösteriyorum.
Aman ya aman ya bana ne ya bana ne.
Yine kaybeden Özcan birinci oldu.
Pirinç.
Getir Nesquik.
Ödülünüz geliyor.
Getir. Nesquik getir. Ya çok şanslısın ya Sude. Ne olacak bu işin sonu?
Tabii ben bu işleri biliyorum.
Arkadaşlar ama ben bak o başkan dedi, ben sınıf başkanı dedim. Sonuçta kim kazandı? Lütfen yorumları yazın arkadaşlar ya.
Tabii ben dedim ilk önce, ben başkan dedim.
Ama fark eder mi ya? Ben bildim.
Hayır ilk önce ben dedim.
O önemli olan şeyin tamamını bilmek değil mi arkadaşlar?
Aa hayır hayır. Ne fark etmiyor. İkisi de aynı başkan.
Sude ya çok şanslısın ya.
Tabii.
Arkadaşlar.
Uğurlu çıktım ben.
Oo.
Nesquik'iniz geldi Sude Hanım.
Oo, mükemmel.
Oo, götür valla. O zaman ben dış ses bir soru daha istiyorum.
Mükemmel.
Bir soru daha istiyorum. Mont için. Mont için bir soru daha istiyorum. Eğer
Arkadaşlar daha deminki soruyu kimin bildiğini yorumlara yazın.
evet. Şimdi bir dakika. Eğer kaybedersem ben mont istiyorum çünkü üşüdüm.
Siz karar verin.
Sudenaz kazanırsa Sudenaz'ı çıkartıp 100 milyon vereceğim. Burada. Bu soruyu mont bahis koyuyorum.
Yarışmadan çekilmek mi istiyorsunuz yoksa?
Hayır. Mont için bir daha soru istiyorum.
Sorumuz gelsin o zaman. Reçete alırız ve eczaneye gittiğimizde bize ne verir?
Ne? Şurup.
Hayır.
Şurup.
Diğer adı.
Bizi bir daha söyle, bir dakika soruyu sormadım, bir dakika.
Hastaneye gideriz. Reçete alırız. Eczaneye gideriz. Reçeteyi verdiğimizde bize ne verir?
İlaç.
Doğru bildiniz.
Ben de şurup.
Bu mont ver.
Doğru.
Mont getir. Hayır şurup dedin sen. Getir. Mont geldi be.
Şimdi ne gelecek arkadaşlar? Südünaz ne yapıyorsun?
Yemek yiyorum.
Arkadaşlar tabi
Dayı bu serinin devamı gelmesi için kaç like istiyorsun?
5000 like.
5000 like gelirse bu serinin arabada hale gelecek. 24 saat arabada videosu.
24 saat. Evet, bu videoyu 5000 like gelirse arabada 24 saat, çadırda 24 saat. Her yerde 24 saat.
Uykum geldi benim ya.
Hani yatak, yorgan, yastık, bunları kazanacağız. Başka çaresi yok.
Maalesef. Aynen.
Hadi bakalım, ilk yastık sorusu.
Lises gelsin sorumuz.
Yastık sorusu.
Evet.
Sorunuz gelsin o zaman. Evet arkadaşlar, yeni kelimemiz bu. Bir yerden bir yere gidecekken bir yerden bir yere gidiyorsunuz. Otobüs değil, onun bir küçük hali.
Araba.
Hayır.
Taksi.
Hayır.
Minibüs.
Evet doğru. Yatağın sahibi Sude oluyor.
Hayır, yastığın sahibi, yastığı.
Yastıktı.
Yastık mı?
Evet, yastık.
Evet, ilk yastık.
Yastığın sahibi Sude oluyor.
Evet.
Tamam, yastığını al.
Bak bak.
Sude.
Oh.
Şimdi bir dakika, bir dakika.
Oh mis. Ben bunu döverim bakın.
Şimdi yastığı oldu. Nerede yatacak? Yatak abi, yatak.
Yatak.
Yatak için gelsin soru.
Ben koltukta yatarım, sıkıntı yok.
Yatak için farklı bir sorumuz geliyor. Hemen kartımızı çekelim buradan. Bakalım ilk kim bilecek? Evet arkadaşlar, netledim buraya. Salatayı neyle yeriz?
Çatal.
Doğru cevap.
Oo, bu yatak benim. Göster.
Özcan birinci
Göster.
Ben kaşıkla yiyorum.
biliyor.
Göster.
Salata elle yenir.
Göster. Bu yatak benim.
Yatağımızın sahibi Özcan birinci alıyor.
Yatak benim arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Battaniye sorusu.
Battaniye sorumuza geliyoruz.
Vallahi bu koltuğu vermem. Ben sana söyleyeyim. Bu yatağı da vermem. Koltuk sorusu istiyorum. Sude yoksa ayakta uyuyacak.
Bakalım kim ayakta uyuyacak?
Hayır, battaniye sorusu şimdi.
Yastık ayakta mı uyuyor?
Böyle uyuyacaksın bak. Eğer yatağı alamazsan böyle uyuyacaksın. Şimdi battaniye sorusu gelsin arkadaşlar. Battaniye sorusu. Gelsin mi?
Battaniye sorusu.
Koltuk sorusuydu.
Hayır, koltuk değil. Önce battaniye sorusu. Ben yatacağım, battaniyemi alacağım. Yastığım yok. Haydi.
Başımızda ne vardır?
Toka.
Hayır, başımızda ne vardır?
Saç.
Bit.
Saç. Saçı kim keser?
Berber.
Berber.
Berber nerede çalışır?
Berberci.
Onun adı ne?
Kuaförde.
Kuaför dedi ve Sude bildi.
Ver battaniyeyi.
Berberci çalış.
Battaniyemizin sahibi Sude oluyor.
Hadi bakalım.
Eyvallah.
Geç.
Bu ne biçim battaniye koskocaman.
Evet arkadaşlar, uyku vakti geldi.
Bu koltuğu satın almak istiyorum. Bu koltuğu için soru istiyorum. Bu koltuk için soru istiyorum.
O zaman sorumuz gelsin.
Onu ayakta yatıracağım. Koltuk için soru istiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kelimemizi gördünüz. Yasaklı kelimeleri de görüyorsunuz.
Çek.
Geçendeki elde biz doktora gitmiştik. Oradan reçete alıp ne almıştık?
İlaç.
İlacı nereden alırız?
Eczane.
Kim bildi?
Ben eczane.
Ama o bas.
Kim bastı?
Ben bastım sen.
İlk önce Özcan birinci bildi ama basan Sudenaz birinci olduğu için ödülün sahibi Sude birinci.
Evet, basamadığım için. Basamadığım için burada bir tekrar alır mısın arkadaşlar? Ben buraya bastığım için.
Hayır hayır, itiraz yok. Kazanan Sude birinci.
Aynen öyle oldu.
Koltuğun sahibi Sude birinci oluyor.
Tamam, önce ben bildim ama.
Ama buraya basacak.
Ama basamadınız. Arkadaşlar yorumlara bekliyoruz.
Vallahi haksızlık ya.
Kim kazandı? Kim kazandı yorumlara yazın. Sizin kararınız bizim için önemli.
Ama arkadaşlar bak ben bildim. Ben bildim. Yanlış yere bastım sadece. Neyse. O zaman biraz yatalım. Pes etmeyeceğim. Burada kalacağım.
Koltuk benim baba. Kalk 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 kalk.
Ne?
Kalk koltuk benim.
Ya niye kovuyorsun ya?
Kalk.
Az oturayım ya.
Koltuktan atıyor Sudenaz.
Kalk kalk.
Özcan Bey, Özcan Bey artık uyanın. Sabah oldu. Yeni yarışmalarımıza başlayalım. Oo, Sude Hanım da hala uyuyakalmış.
Nereye bakmıyor? Su, su istiyorum, su. Su istiyorum.
Su iç.
Su için soru istiyorum.
Evet.
Su için soru istiyorum.
Ben yerimden kalkmak istemiyorum. Her yerim ağırdı arkadaşlar.
Su için soru istiyorum arkadaşlar. Kalkıyoruz. Su için soru istiyorum. Evet arkadaşlar, su sorumuz gelsin. Su da şu battaniye azıcık yapabilir miyim?
Hayır.
Evet arkadaşlar.
Abi ne kadar cimri ya, battaniyesini vermiyor ya. Dondum ya.
Kelimemizi gördünüz. Şimdi anlatmaya başlayalım.
Ben bilmem, bir dakika. Hayır bismillah.
Okula neyle gidilir?
Servis.
Hayır.
Yürüyerek.
Üstümüze ne giyilir?
Mont.
Mont.
Altımızda?
Hayır.
Forma.
Hayır. Üstümüze eşofman.
Altımızda. Eşofman dedi ve doğru bildi.
Ulan okula eşofmanla mı gidiyoruz? Saçmalık bir şey ya.
Hayır. Üstümüze forma, Altımızda da fon. İkisi de fon. Takım fon.
Pantolon diyecektim ki pantolonun tersi tam diyecektim.
Al pantolon.
Ya ne alakası var ya?
Sudenaz Hanım çakallık yapıp direkt bildi.
Ya haksızlık bu ya. Vallahi haksızlık. Gene suyu kazandı ya.
Arkadaşlar Özcan Bey sürekli mızıkçılık yapıyor. Kimin mızıkçılık yaptığını yorumlara yazın. Kim haklı kim haksız. Sudenaz Hanım'ın da bu arada suyunu getirdik.
Heh. Ne yapıyoruz? İç hadi suyu iç. Kazandı ya. Aa ben dayanamayacağım. Tuvaletim geldi. Senin geldi mi? He?
Hayır.
Altımı edeceğim ya. Vallahi tuvaletim geldi. Dayanamayacağım. Çıkmak da istemiyorum arkadaşlar ya. Çıkmak da istemiyorum. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Dayanacağım ulan. Dayanacağım. Altımı edeceğim ama dayanacağım arkadaşlar. Dayanacağım. Vermeyeceğim. Sude'ye 100 TL'yi vermeyeceğim. Ben kazanacağım.
Bakalım 100 TL'nin sahibi kim olacak? Sudenaz mı yoksa Özcan birinci mi?
Ay, ay. Alır. Aa! Çişin gelmedi mi? Su iç, su iç, su iç.
Gelmez. Hayır. Aa!
Aha, su döküldü. Hadi. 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 Gidiyorum. Sude.
Hı.
Uykum var hala. Niye konuşmuyorsun?
Başım ağrıyor.
Nasıl başın ağrıyor lan? Nasıl? Çık dışarı.
Tamam.
Çık, ben kazanacağım. Çık, ben kazanacağım. Bak altımı edeceğim.
Altına et.
Ah Samet. Dış ses, gidiyorum ben.
Evet.
Dayanamıyorum.
Emin misiniz? Emin misiniz?
Ben dayanamıyorum. Ay, altımı edeceğim. Buradan aşağı. Buradan aşağı salayım mı arkadaşlar? Şöyle mi? Dışarı. Dışarı. Altımı edeceğim dışarı. Sude dışarı. Sen çıkacaksın. Sen çık. Kaybettim ya.
Evet.
Özcan birinci düşüyor ve kazanan Sude birinci oluyor.
Kaybettim. Evet, 100 TL ödülünü ben kazandım.
Aferin. Evet arkadaşlar, soruları en çok Sudenaz bildi. Ödülleri Sudenaz kazandı. Ben hiçbir şey kazanamadım. Zaten çıkacaktım. Sudenaz beni dışarı attı. 100 TL'nin sahibi oldu. Yani tuvaletim gelmeseydi geri çıkmayacaktım. Al 100 TL'ni.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, bundan sonra 24 saat challenge'leri gelecek arkadaşlar. 24 saat arabada yaşama, 24 saat çadırda yaşama arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da bizi takip edin arkadaşlar. Instagram'da da Fenomen Ailesi, TikTok'ta da Fenomen Ailesi, her yerde Fenomen Ailesi arkadaşlar. Bu videoya 5000 like gelirse ödüllerimiz olacak arkadaşlar. Haydi yorumlara bayıldım yazın arkadaşlar. Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.